Merhaba arkadaşlar, Gri Ekonomi kanalına hepiniz hoş geldiniz. Bu videoda sizlerle LUNC hakkında konuşacağız. LUNC ve Luna ile ilgili bazı önemli haberler var. Terra'nın sitesine ulaşılamıyor. Bununla ilgili detayları konuşacağız. Orada ne gibi sıkıntılar yaşanıyor? Bunlarla ilgili fikirlerimi sizlerle paylaşmaya çalışacağım. İlk olarak LUNC'taki genel tablodan başlayacak olursak son 24 saatte LUNC'ta %1.77'lik fiyat düşüşü olduğunu söyleyebiliriz. Bunun yanı sıra hacimde artış olduğunu görebiliyorsunuz sizler de. %30'luk bir hacim artışı söz konusu. 17,5 milyon dolar seviyesine hacim yükselmiş durumda. Özellikle gece kapanıştan önce bir hamle yaptı ve ufak çaplı bir yükseliş gördük. Sonrasında da yine yavaş şekilde çekilmeye başladı. Şu anda da biraz daha stabil ilerleyişine devam ediyor diyebiliriz. Gece saatlerinde peki neden düşüş yaşandı? Tabii ki yine Bitcoin'deki düşüş sebebiyle yaklaşık Bitcoin'de 300-400 dolarlık bir düşüş yaşandı. Sonrasında Bitcoin'de de yükseliş gördük fakat ne yazık ki hala çok düşük seviyelerde olduğunu söyleyelim. Çok kırılgan bir yapı haline gelmiş oldu. 26.000 dolar seviyesi 25.600 veya 25.000'in altına düşmesi durumunda da sonraki destek noktamız 23.000 dolar seviyeleri. Bu sebeple şu anda çok sallantıda ilerleyişte olduğumuzu söylemek istiyorum. Genel market cap'e baktığımızda, kriptodaki market cap'e baktığımızda %0.31'lik düşüş görüyoruz. Hacimde büyük bir artış var. 35 milyar dolar seviyesine kadar yükselmiş durumda ve %35'lik yükseliş görüyoruz burada da. Gerçekten çok kıymetli bir yükseliş olduğunu söyleyebiliriz. Genel kriptolardaki bu hacim artışının, çünkü yüklü miktarda para girdi. Evet, düşüş yaşandı fakat bu düşüş sonrası gelen yükselişle birlikte yeniden kripto hacim bulmuş oldu. Şimdi genel tablolara baktıktan sonra dilerseniz bir de LUNC'la ilgili haberlerimize geçelim. Terra Haber portalının bu şekilde bir paylaşımı var. LUNC ve USDC yatırımcıları günlerdir Terra Station'da bulunan varlıklarına ulaşamıyor. Çalışmaların ne kadar süreceği konusunda Terraform Labs yani Terra Money ve CEO Chris Amani'den açıklama bekliyoruz. LUNC ve Luna yatırımcıları tedirgin diye bir paylaşımda bulunmuş. Görebileceğiniz üzere 17 Ağustos'ta, ondan önce de 20 Ağustos'ta Terra Chat adıyla bir canlı yayın yapmış. Onun dışında bir paylaşım göremiyoruz. Ama bu siteye girdiğimiz zaman görebileceğiniz üzere aradığınız siteyi bulamıyoruz diye bir başlık görüyoruz. Yani şu an için ne yazık ki site kapalı durumda. Siteye ulaşılamıyor. Peki bunun sebebi neler? Açıkçası şu an için bilinmiyor. Bazı insanlar işte diyor ki bir planları var. Bazıları diyor işte saldırı gerçekleşti. O yüzden bir kapatıldı. Güvenlik problemleri var işte o sebeple kapatıldı diye pek çok iddia var. Açıkçası kesin olarak şu anda bir şey söylememiz ne yazık ki mümkün değil.
Normal şartlarda işte Luna ile ilgili bir durum olduğu zaman Chris Amani hemen işte atılıyordu, konuşuyordu. Aynı şekilde daha öncesinde Do Kwon da yine böyle. İşte LUNC'la ilgili bile ara sıra konuştuğunu biliyoruz. Ama geldiğimiz noktada işte 3, sanırım 2-3 gün oldu veya 2 gün oldu diyelim hadi. 2 gün seviyelerinde bir zaman geçti. Site kapalı, işte insanlar korkmaya başladı. Param gitti mi, ne oldu? Hem Luna yatırımcısı hem LUNC yatırımcısı hem USDC yatırımcısı gerçekten panik halinde. Herhangi bir şekilde de açıklama gelmiyor. Ne Terra'dan ne Chris Amani'den herhangi bir şekilde açıklama gelmiyor. İlerleyen süreçte bunu göreceğiz. Terra Station üzerinde parası olanların ne gibi sıkıntılar yaşadığı bu ileride çıkacaktır. Fakat şu an için dediğim gibi ulaşılamıyor diye haberler dönüyor. Eğer aranızda bu şekilde mağdur olan arkadaşlar varsa ne gibi süreç yaşadı bunu yorumlarda belirtebilir. Belki birileri görür, faydası dokunur. Dediğim gibi şu an için herhangi bir şekilde açıklama yok ve açıklama bekleniyor. Uzun zamandan beri site kapalı, görebileceğiniz üzere aradığınız siteyi bulamıyoruz diyor siteye girdiğim zaman ve Chris Amani'den de yani yeni CEO'dan da herhangi bir şekilde açıklama göremiyorum. Belki Twitter üzerinden olmasa da hani başka yerlerden açıklama yapardı ama öyle de bir habere denk gelmedim. Bu sebeple hani şu an için bir Terra tarafından açıklama olmadığını söyleyelim. Terra Station üzerinde neler dönüyor? Bunları ilerleyen süreçte göreceğiz ama şu an için ne yazık ki sitenin kapalı olduğunu tekrardan söyleyelim. Dilerseniz son olarak LUNC yakımlarını da inceleyelim. Sonrasında videomuzun sonuna gelelim. Şöyle baktığımızda son 7 günde 718 milyonluk LUNC yakımı olduğunu görüyoruz. Dolaşımdaki arzı yazmışlar ve toplam LUNC yakımlarının 73 milyar seviyesine ulaşmış olduğunu görüyoruz. Mayıs 2018 Mayıs 18 Mayıs 2022'den itibaren. Şöyle genel tabloya baktığımızda sürekli olarak artan fakat geçtiğimiz günlerde biraz daha yavaşlayan bir yakım süreci görüyoruz. Fiyatın düşmesiyle birlikte aslında şu sıralar yakımların da artması bekleniyordu ama şöyle bir durum söz konusu. Fiyat düştüğü için işte insanların biraz daha LUNC'tan uzaklaşması, topluluğun zaten halihazırda LUNC'la biraz daha aralarının açılması, işte gerek geliştiriciler gerek doğrulayıcılar gerek işte CEO'lar yüzünden topluluk çok fazla LUNC'tan uzaklaşmış durumda. Bu sebeple hacim de düşüyor. Hacim düşünce de ne oluyor? Tabii ki ister istemez yakımlar da azalıyor. Evet, hani fiyat düşmüş durumda. Normalde yakım yapılsa öncesine nazaran çok daha fazla yakım yapılır ama dediğim gibi hacim çok fazla düşmüş durumda. Bu sebeple yakımlar da azalmış durumda. Şöyle yakımlara baktığımız zaman birinci sırada Binance borsası var. 36 milyar 997 milyon 500 bin adetle yakımların %50'sini tek başına gerçekleştirmiş durumda. İkinci sırada Lunatics Token reklam amaçlı yaptıkları yakımları görüyoruz. Sonrasında DF LUNC Protokol. DF LUNC biliyorsunuz Uzun zamandan beri düzenli olarak neredeyse her gün yakım yapıyorlar. İşte 20 milyon, 30 milyon. Bu sayede bunlar birike birike 1.3 milyarlık yakım yapmışlar ve bu da yakımların %1.8'ini gerçekleştirmiş. Gerçekten çok başarılı bir şekilde ilerlediklerini de söylemek istiyorum yakım açısından. Sonrasında 4. sırada MEXC borsası var. 5. sırada luncdao var. Uzun zamandan beri yakım yapmamasına rağmen 5. sırayı almış durumda. Geçen sene LUNC fiyatı işte tepedeyken bu yakımları yapan insan 456 milyonluk yakım gerçekten büyük diyebileceğimiz paralarda. Yani şu anki seviyelerine kıyasla 4-5 katlık fazla para verilmiş olduğunu ve eğer şimdi yapılsaydı bu yakımlar 4-5 kat çok daha fazla yakımlar yapılabilirdi. Uzun zamandan beri yakım yapmamasına rağmen dediğim gibi 5. sırayı almış durumda. Sonrasında 6'da Cremation Coin, 7. sırada All Nodes doğrulayıcısı, 8'de yine DF LUNC Protocol, 9'da DF LUNC Protocol ve 10. sırada da KuCoin'i görüyoruz. Dediğim gibi arkadaşlar, evet fiyat düşüyor. Fiyat düşmesi sebebiyle aslında yakımların da artması gerekiyor ama aynı şekilde hacim de düşüyor. Bu ay, daha doğrusu önümüzdeki ay için, yani Eylül ayında Binance yakımları açıklanacak biliyorsunuz. 1 ile 2'si arasında Binance LUNC yakımlarını açıklayacak. Ne kadar yakım olacak gerçekten onu da merak ediyorum. Çünkü ay boyunca çok düşük hacimlerde seyrettik. Şöyle aylık tabloya bakalım isterseniz. Bu düşüş esnasında bir 40-50 milyon dolar hacimleri gördük. Onun dışında 10, 15 o seviyelerde hacim sürekli gidip geldi. 20 milyon dolar seviyeleri. Hani düşündüğümüz zaman aslında bu ay geçen aya kıyasla biraz daha düşük bir yakım görebiliriz. Yine benim beklentim 700-800 milyonla 1 milyar seviyeleri arasında olacak. Bunu da dediğim gibi Eylül 1-2 gibi göreceğiz. Şu an için LUNC'ta söyleyebileceklerimiz bunlar. Az önce de bahsettiğimiz gibi ne yazık ki site şu anda Terra Station sitesi kapalı durumda, ulaşılamıyor. Bununla ilgili de herhangi bir şekilde CEO'dan açıklama göremiyoruz. Terra tarafında açıklama göremiyoruz. Herhangi bir detay olması durumunda ben yine sizlerle paylaşmaya çalışacağım. Fakat şu an için durumlar böyle. Video bu şekildeydi. Umarım sizler için faydalı bir video olmuştur. Bu videoda anlattığımız hiçbir şey yatırım tavsiyesi değildir. Yatırım kararlarınızda karınızdan da zararınızdan da bizler sorumlu değiliz. Herhangi bir şekilde herhangi bir coin alırken kendi araştırmalarınızı, kendi analizlerinizi yapın. Ona göre alım veya satım işlemlerinizi gerçekleştirin. Videomuzu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı lütfen unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.